Evden al ya. Beni evden alıp spor salonuna getirmen lazım oğlum.
Evet.
He?
Bu spora mı başlayacak?
Başladık abi.
Kaç lira?
Bir de Balkan turu bozdu bizi ya. Biz ucuza yazıldık.
Hemen etiketleyeyim, bahsedeyim senden.
1000 yıllığına 3'e yazıldık.
Sizi tanıyabilir miyim?
Tekrar başlayabilir miyiz? Defterimdeki
Evet arkadaşlar, sizi tanıyabilir miyim?
Tabii ki de biz Uludağ Üniversitesi UNESCO topluluğuyuz. UNESCO Derneği'ni biliyorsunuzdur. UNESCO Derneği somut ve somut olmayan kültürel miras öğelerini günümüze aktarmak amacıyla kurulmuştur. Biz de onun Uludağ Üniversitesi öğrenci topluluğuyuz. Böylelikle somut ve somut olmayan kültürel miras öğelerini günümüzdeki gençlerimize tanıtmak adına köprü görevi kurmak için buralardayız. Öğrenci arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Antrenman oluyor kardeşim.
Türk Dili ve Edebiyatı ikinci sınıf öğrencisiyim.
Evet.
Kulüpteyim. Aktif olarak bekliyoruz yeni üyeleri.
Hata yaptığın yerde yardımcı
Evet, gönüllü değil mi?
Evet.
Tamam. Sizi tanıyabilir miyim?
Tamam. Abdülkadir Güler, Uludağ Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliği okuyorum.
Evet.
Son sınıf öğrencisiyim.
Evet.
Aynı zamanda Yedi Hilal topluluğunda da çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
İstersen topluluğumuzdan birazcık bahsedelim.
Evet.
Bizim topluluğumuz hem İslami çalışmaları hem de teknoloji çalışmalarını bir arada yürüten bir topluluk.
Evet.
Bunun yanında geçtiğimiz senelerde Teknofest yarışmalarına girdik, farklı takımlar çıkardık. Onun yanında yine İslami çalışmalar tarafında da haftalık sohbetlerimiz, sabah namazı buluşmalarımız, çadır kamplarımız, ateşbaşı etkinliklerimiz gibi farklı farklı eğlenceli etkinliklerimiz var. Bizi seven bu konuda, biz de bu çalışmalarda bulunmak isteyen arkadaşları topluluğumuza bekliyoruz.
İnşallah. Tamam, Tamam.
Zaten. Selamünaleyküm. Muhammed Tahir Yasin Akkaya. Fransızca öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim.
Evet.
Ben de Yedi Hilal topluluğunda arkadaşlarla beraber çalışmalara, Gönülden çalışmalara devam ediyoruz.
Gönüllü, gönüllü değil mi?
Bütün üniversiteye katılan, yeni gelen öğrenci arkadaşlarımızı ve üniversitede olup da daha haberi olmayan arkadaşlarımızı topluluğumuza bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Merkezde de var da
Burada ya, burada. Ya kardeşim kıyamet kadar hepimiz var. Sana olmaz.
UNESCO topluluğuyuz. UNESCO topluluğunun amacı somut ve somut olmayan kültürel miras geleneksel masal dinletileri düzenliyoruz. Geleneksel çocuk oyunları. Hepimiz küçükken Beştaş oynamışızdır. Bu şekilde etkinlikler düzenliyoruz. Ebru sanatımızı, geçmişten bugüne gelen aslında ipekçilik, ebru gibi sanatlarımızı günümüze taşımayı amaçlıyoruz. Bunun yanı sıra geziler düzenliyoruz. Örneğin geçen sene biz henüz yeni açılmış.